Tamamen rüşvet ve çıkar çarkı içerisinde böyle bir şey gerçekleşti. Ve oradaki mahkeme kararlarının aksine biz kaçırıldık. Yani biz ilk etapta evden alındığımızda 17 gün bilmediğimiz bir yerde tutulduk. Ve bu süreçte oradaki yerel mahkeme bizim mahkemeye getirilmemiz ve kesinlikle Türkiye'ye iade edilmememizle ilgili bir karar çıkarttı. Ama maalesef bu ülke kendi kararını da uygulamadı. Ve şu anda Pakistan da zaten bunu inkar ediyor. Yani biz böyle bir şey yapmadık diyor. Türkiye'dekiler zaten işte siz kendi kendinize havaalanına geldiniz diyorlar. Yani hiç kimsenin üzerine şu anda resmi olarak almaktan çekindiği bir durum zaten bu.
Evet.
Yani gayri ihtiyari kameralara yansıyan gerek Pakistan Başbakanı'nın gerek Türk Başbakanı'nın ifade ettiği sözler var. Yani getirdik, yaptık, ettik diye ama resmi olarak hiç kimse bunu yaptığını kabul etmiyor.
Tabii bunu bir marifet olarak da anlattılar. Evet.
Evet.
Malezya'dan kaçırılma hadisesinde de yine benzer hadiseler yaşanmıştı. İsmet Özçelik'in kaçırılması hadisesinde. Peki aileniz de eşiniz de bayağı bir süreçler. Şu an eğitimi görüyorsunuz, çalışıyor musunuz? Hayatınızı biraz oturtabildiniz mi?
Biz şu anda davamız yargı süreci devam ediyor. Yargıtay'da şu anda onu bekliyoruz. Yani hayatımız bir şekilde devam ediyor ama tabii ki çok zor. Çünkü birdenbire çalınan bir hayatınız var.
Evet.
Yani her şeyiniz elinizden bir gece içerisinde alınıyor. İşin en kötüsü iradeniz elinizden alınıyor. Yani Türkiye'ye getirildiğimizde ve gözaltında tutulduğum süreçte sürekli ben mesela müebbet alacağımla ilgili bir baskı vardı. Çocuklarımın çok ağladığı, çok zor durumda oldukları ve benim tek çaremin itirafçı olmak olduğu ile ilgili ben sürekli bir baskı görüyorum orada.
Hı hı.
Ve ben nezarethanede artık hani ölecektim neredeyse. Allah'ım diyordum, yani ben hiç yapmadığım bir şeyi kabul etmek gibi, tamamen kendi hayatımı, yaşantımı ve benliğimi inkar etmek gibi bir şey yapmak zorundayım. Ya da ömür boyu çocuklarımı görmemeyi göze almak zorundayım. Çünkü kaçırıldığınız zaman iradeniz tamamen elinizden alındığı için her şeye inanıyorsunuz. Size söylenen her şeye inanıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki bunu yapan bunu da yapabilir. Yani benim hayatımı bir gecede elimden alan şu anda bana söylediği şeyleri de yapabilir. Çok aşırı bir korku altındasınız. Ama kendi yaptığınız kendinizi de biliyorsunuz. Yani terörist değilsiniz siz. Asla terörist değilsiniz. Hatta bunu hiçbir yerde anlattım hatırlamıyorum ama nezarethanede Farklı bir partinin üyesi olup da farklı bir terör örgütü iddiasıyla alınan bir arkadaşımız vardı. Yan yana koydular bizi. Çok fazla bayan yoktu ve nezarethane doluydu bir esnada. Ben artık dedim ki yani ben artık dayanamıyorum dedim. Yani müebbet alıp çocuklarımı hiç görmeme ihtimali, ben bunu kaldıramayacağım. Galiba dedim dedikleri şeyi yapacağım. Yani hani etkin pişmanlıktan bahsediyorum. Galiba dediklerini yapacağım. Yani söyledikleri neyse imza atmayı düşünüyorum artık dediğimde. Bu kız şöyle bana doğru eğildi. Dedi ki abla dedi sen gerçekten eline silah alıp Türkiye Cumhuriyeti'ni bölme gibi bir fiilin içerisine girdin mi? Ya da bu tip eylemleri destekledin mi? Ben şöyle bir durdum. Ya manyak mısın dedim. Ben hiç böyle bir şey yapar mıyım? Ben yıllarımı ülkem için harcamış bir insanım. O da dedi ki sen manyak mısın dedi, böyle bir şey kabul edeceksin. Yani ve o kadar ben o esnada o kadar şaşırdım ki yani hayatım boyunca yan yana gelmediğim insanlar orada bana hayır diyor, sen hiçbir şey yapmadın. Yani kendinde misin? Bana orada destek oluyor. Ama benim hayatımı verdiğim ülkem, milletim, manevi, maddi değerleri, ortak değerlerimi taşıdığım insanlar bana orada bu zulmü yapıyor. İlginçti yani, gerçekten çok ilginçti. Ama yaşandı.
Evet. Evet. Şimdi dediğiniz hadise de Türkiye'deki şu an yargı düzenini de çok ortaya koyması adına ibretlik. Çünkü görüştüğümüz içerideki insanlar, çıkanlar, tahliye olanlarla konuşuyoruz. Bir kısmı hakim, savcı arkadaşlarımız, meslektaşlarımız dedikleri şey şu: insanları itirafçı olmaya zorlamak için aç bırakıyorlar, çok kötü şartlara koyuyorlar.
Evet.
Hatta hücrelerde tutuyor ki insanlar artık sinirleri dayanamaz bir hale gelsin ve ne söyleniyorsa onu imza atsın itiraf adı altında. İşte önüne konulan isimleri yazsın. İşte bu yaşanan süreç.
Ramazan Bey, bunun çok korkunç bir şeklini ben bizatihi yaşadım.
Hı.
Ya ben 6 ayımı hücrede geçirdim. Hiç normal koğuşta kalmadım tutukluluk süremde. Ve yan hücreme 52 günlük bir anne koydular. Yani 2 aylık bile bir anne değildi bu. Lohusa sayılır bu kadın.
Evet.
Ve bu kadıncağız, ben onun çığlıklarını hala kulaklarımda benim, unutamıyorum. Yani 50 günlük bir anneyi bebeksiz hücreye koymak, yani 2 aylık bir anneyi bebeksiz hücreye koymak. Ben bunu anlayabiliyor musunuz bunun nasıl bir şey olduğunu?
Evet.
Yani orada 2 hafta boyunca tutuldu bu kızcağız. Ve eşine ulaşamamışlar. Ondan da bazı isimler var. Bu isimleri konfirme etmesini istiyorlar aynı şekilde. Ve o kızcağız yani çocuklarını getiremiyor, hücreye alamıyor. Sütünü sağıyor. Biliyorsunuz hani toprağa dökmek deniyor ya, cezaevlerinde toprak bile yok sütün dökülebileceği. Tuvalete dökmeye kıyamıyor. Sütü bardaklara koyup bozulmasını bekliyordu. Bozulduktan